Evet. Burada bir koltuk daha var Sayın Valim.
Evet. Şimdi bu şeyde loader, önce loaderle alıyorsunuz. Arkadaşlar merhabalar. Sağ olun. Evet, beklediğimiz kar yağışı bildiğiniz üzere başladı. İnşallah karın bereket olduğuna inanıyoruz. Tabii kırsal mahallelerimizin de, ana yollarımızın da kar temizliğinin yapılması çok önemli. Vatandaşımızın güvenle evlerine ulaşabilmeleri için. Bu çerçevede gerek İl Özel İdaresi ekiplerimiz, gerek karayolları ekiplerimiz yoğun bir şekilde çalışıyor. Tabii şehir içinde de belediyemizin ekipleri elbette çalışıyor. Bu çerçevede biz de arkadaşlarımızı ziyaret etmek istedik. Kolay gelsin diyelim dedik. Hem sahada çalışmaları görmek, denetlemek gerekiyor zaman zaman. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık 50 santim civarında kar yağdı son 1-2 günde malumunuz. Tabii bu kırsal mahallelerde çok daha fazla olabiliyor. Bu çerçevede 10 şantiyemizde 70 civarında iş makinamızla, 100 civarında personelimizle yoğun bir çalışma yapılıyor. İnşallah bu hafta sonunda bu yol açma çalışmalarımız devam edecek ve pazartesiye kadar tabii yağış durumuna da bağlı olmak kaydıyla ekiplerimiz yollarımızı güzel bir şekilde açmış olacaklar. Ben kazasız belasız bir şekilde ekiplerimizin bu çalışmaların tamamlamasını diliyorum. Ve her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah vatandaşımızın layık olduğu hizmeti hem yaz hem kış aylarında sunmak için çabalarımız, çalışmalarımız devam edecek.
Olsaydı, serpinti olmasaydı biz orayı dün açacaktık. Ama tipi vardı.
Şu an bir çevre yolunda herhalde biraz sıkıntı.
Yok, açtık herhalde.
Şu an açtık.
Açtık.
Şu an açık.
Açtık.
Çevre yolda en fazla çevre yolunda sorun yaşıyoruz.
Yani tipiden dolayı açmadık.
İl Emniyet Müdürlüğümüzde jandarma bir farklı olarak İl Emniyet Müdürümüz Jandarma Komutanımız Paşam. Şimdi mümkün mertebe özellikle geç saatlerde, karanlık saatlerde araçları, büyük araçları depolamak lazım. Çünkü kayma yapıp yolu kapatabiliyorlar, risk artıyor. O noktada zaten haberli bir şekilde çalışıyorsunuz.
Dün öyle yaptık efendim. Baykan'dan tabii indirdik. Sonra çalışmalarımızı yaptık sabah.
Tuzlamayı nasıl yapıyorsunuz?
Tuzlama bizim şöyle ekipmanlı araçlarımız var. Onların içinde tuz var. Otomatik olarak hazneye geliyor. Oradan altında tuz serpicili makine var. O dönerek seçeceğimiz mesafeye göre atıyor.
O belli oranda serpiyor. İşte çevre yolunda.
Ervani de Belediyesi.
Evet.
Şehir içinde de trafik müdürlüğü ekiplerimizle, İl Emniyet Müdürlüğümüze bağlı, İl Jandarma Komutanlığımıza bağlı trafik ekipleri de hem bunların denetim noktasında hem yolda kalan vatandaşlarımıza el uzatma noktasında devletimizin eli kolu oluyorsunuz. İnşallah kazasız belasız bir şekilde önce kendi güvenliğimizi sağlayarak elbette konulara müdahale etmek gerekiyor. Şu ana kadar çok büyük bir kaza çok şükür yaşamadık. İnşallah da yaşamayız. Bunun için hem sizlerin hem karayolu özel idare ekiplerimizin çalışmaları çok kıymetli. İşte gerek İl Emniyet Müdürlüğümüz gerek Paşa'mız zaten ekiplerini koordine ediyor. Özel İdare Genel Sekreterimiz aynı şekilde sürekli sahada. Biz de her zaman yanınızdayız. Yapabileceğimiz her konuda yanınızdayız. Ama tek ricamız <clears throat> önce kendi güvenliğinizi de sağlamanız. Çünkü malum yollar kaygan olduğu zaman sizin tedbirli olmanız gerekiyor. Onun dışında da vatandaşımıza kamu hizmetini sunarken mümkün olduğunca devletimizin şefkat yüzünü göstermek zorundayız. Yani zaman zaman ister istemez gergin ortamlar oluşabiliyor. Bizim vatandaşımız iyi niyetlidir ama duygusaldır. Anlık böyle bir yapı olabilir. O durumda biz profesyonel bir şekilde tebessümümüzü, profesyonelliğimizi koruduğumuz zaman emin olun vatandaşımız polisinin, askerinin, kendisi için görev yapan herkesin boynuna sarılır. Bizim vatandaşımız kendisini her daim devletinin yanında hissediyor. Dolayısıyla kar yağışlarda biraz gecikmeli de olsa yoğun bir şekilde başladı. Belki bir iki ay daha devam edebilir. Tabii kar berekettir ama